Selamlar. S Sport Plus'ta Avni Yıldırım Canelo Alvarez maçı hakkında bir basın toplantısı yapıldı. Ee, basın toplantısına e, Ahmet Öner, Avni Yıldırım, e, Federasyon Başkanı Joel Diaz, e, Avni Yıldırım antrenörü katıldı. Röportaj Türkiye'de olduğu için Türkçe yapıldı. Bunu S Sport Plus'ın YouTube kanalından veya S Sport Plus üyeliğiniz varsa kanal, kendi platformlarından izleyebilirsiniz. Zaten Türkçeydi basın toplantısı. Fakat antrenör Joel Diaz'a iki tane soru soruldu. Bunlar İngilizceydi ve ilginçtir ki S Sport kendi yayında bunu altyazı koymadı Türkçe olarak. Belki tam olarak bu kısmını anlayamamış arkadaşlarımız olabilir. Bunun için size bu kısmını çevirdik ve bunu size şimdi aktarmak istiyorum. Joel Diaz'a iki tane soru soruldu. İlk soru şöyleydi. Avni ile olan bu yolculuğunuz hakkında neler söylemek istersiniz dediler Koç Joel Diaz'a ve şöyle cevapladı. Herkese günaydın. Bu takımın parçası olmaktan çok mutluyum. Avni'nin hikayesinin bir parçası olmaktan dolayı mutluyum. Bu kolay bir yolculuk değil ama imkansız da değil. Her gün çok sıkı çalışıyoruz. Burada olduğumuzdan beri Türk halkının sevgisini ve misafirperverliğini hissediyorum. Antalya'ya vardığımızdan beri mutluyum. Bu takımın bir parçası olmaktan onur duyuyorum. Ahmet Öner müthiş biri. Bu yolculuğun başında bana Avni'yi çalıştırıp çalıştırmayacağımı sordu. Benim için böyle bir müthiş, böyle müthiş bir insanla, böyle müthiş bir sporcuyla çalışmak mutluluk vericiydi. Avni spor salonunda asla şikayet etmez. Ona en ağır antrenmanı veririm ama yine de şikayet etmez. Asla hayır demez, şikayet etmez. Mental olarak tamamen odaklanmış durumda. Önümüzde gerçekten zorlu bir görev var. Gerçekten zor bir sınav ama işbirliğimizle zafer kazanabiliriz. yüzde yüz onunlayım. Başlangıçtan bu noktaya kadar. Bunu mümkün kılan herkese çok teşekkür ederim. Canelo Alvarez'in takımına, Zone platformuna, Ahmet'e ve buna katkı sağlayan herkese çok teşekkürler. Bunun bir parçası olmak için bana bir fırsat verildi ve herkese teşekkür ederim. Galibiyeti kutlamak için sabırsızlanıyorum dedi. Ardından toplantının sonuna doğru Koç Joel Diaz'a yine bir soru yöneltildi. Yine İngilizceydi. Soru şu şekildeydi. iki bin on dokuzdan beri Avni ile'siniz. Avni'nin boks seviyesinde başladığınız zamanla şu an arasında ne farklar var dendi. Joel Diaz şöyle cevapladı. Avni ilk defa buraya geldiğinde açıkçası boks yeteneklerine şaşırmıştım. Çünkü tamamen bir defansı yoktu. Sadece ileriye doğru bir boksördü. Tek taraflıydı. Yumruk alıp yumruk atıyordu. Ona daha fazla defans öğretmek için kendimizi adadık. Daha fazla hücum, daha fazla kafa hareketi öğretmek için kendimizi adadık. Öğrenmeye aç olduğunu fark ettim Avni'nin. Her zaman daha çok öğrenmek için çabalıyordu. Onunla her gün çalışmak için bu da beni motive ediyordu. Pandemi sürecinde hiçbir boks aktivitesi yoktu. Her yer kapalıydı. Boksörümü formda meşgul tutabilmek için çok uğraştık. Onu her açıdan daha iyi hale getirmek için çok çalıştık. Ona bir gün bir şey öğrettiğimde ertesi gün daha motive bir şekilde geri geliyordu. Çalışmak için sabırsızlanıyordu ve kendime dedim ki bu adam öğrenmeye aç ve istekli. Sonra sparringlere başladık. Ona ne desem sparringlerde aynısını yapıyordu. Antalya'ya geldiğimizde Avni'ye baktım ve kaldığımız yerden devam ediyordu. Ona en son öğrettiklerimi hiçbirini unutmamıştı demek istiyor. Öğrettiklerimi unutmamıştı. Ona dedim ki İşte senin bu yönünü seviyorum. Kendimi, kendini öğrenmeye adıyorsun. Üç gün sonra ona dedim ki bak artık ne kadar hızlı ilerliyoruz. Dördüncü gün baktım ki daha artık hareketleri daha akışkan, söylediklerimi daha iyi yapıyordu. Her gün sparring yapıyorduk. Beni dinliyor ve benim komutlarımı dinliyordu. Ben dövüşçülerime bunu öğretirim. Sürekli maç sırasında beni dinlemeliler. Ne zaman ona bir şey desem yapar ve bu da beni mutlu ediyor. Defans, kafa hareketleri, akışkan bir şekilde dövüşmek üzerine çok çalıştık. Dün üç kişiyle on round sparring yaptı ve kondisyon olarak hiçbir sorunu yoktu. üç dövüşçü de sparring yaptı. Çok güçlü kişilerdi. Her gün daha iyi gidiyor ve neredeyse artık o noktaya geldik. Artık Avni başarmaya hazır dedi. Joel Diaz iki tane soruya bu şekilde cevap verdi. Bu YouTube'daki bu basın toplantısının linkini ben description'da koyacağım. Oradan Türkçe olarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak ortamda böyle olumlu bir hava var. Avni hocasına çok güveniyor Joel Diaz'a. Joel Diaz da onu çok değiştirdiğini söylüyor. Avni'nin o eski dümdüz rakibin üzerine böyle gidip sadece vuran ve çok rahat yumruk alan kimliğinden artık çıktığını söylüyor hocası. Bakalım göreceğiz. İnşallah biraz söyledikleri de inşallah bir gerçeklik payı vardır ve Avni Canelo'ya karşı çok iyi bir performans sergiler. Maç artık çok az süre kaldı. Bu tip videolarla karşınıza tekrar çıkmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.